Özel hayatıyla adından sıkça söz ettiren şovmen Mehmet Ali Erbil'in kendisinden 40 yaş küçük Gülseren Ceylan'la aşkı çok konuşulmuştu. Evlenecekleri hakkında konuşulan ikili sürpriz bir kararla ayrıldıklarını açıklamış, Ceylan konu hakkında, Mehmet Ali Erbil ile yollarımı ayırdım, kendisine hayatta başarılar dilerim şeklinde konuşmuştu. Yaklaşık 2 ay süren ayrılığın ardından Mehmet Ali Erbil ile Gülseren Ceylan, aşk yeniden, dedi. 26 yaşındaki Ceylan, ünlü şovmen ile barıştıklarını sosyal medya paylaşımıyla duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı iddialı paylaşımlarla adından söz ettiren Ebru Polat son paylaşımıyla da adından yine söz ettirdi. Ünlü şarkıcı Instagram hesabından yaptığı son paylaşımla da dikkat çekti. Polat, Instagram'ın kendisine yanlışlıkla 21.686.000 dolar yani 650 milyon TL gönderdiğini söyledi. Yaşadığı şaşkınlığı sosyal medya hesabından anlatan Polat, Instagram'ın daha sonra yatırdıkları parayı geri çektiğini de açıkladı. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Lucas Torreira ve oyuncu Devrim Özkan, Miami'de görüntülenmelerinin ardından aşklarını ilan etmişlerdi. Birlikte romantik paylaşımlarda bulunmaktan da çekinmeyen ikili, son olarak birlikte Ege'de küçük bir tatil yapmıştı. Birkaç gün önce birbirine sevgi dolu mesajlar paylaşan ikilinin, Instagram'da birbirini takipten çıkması şaşkınlık yarattı. Hem Torreira hem de Devrim Özkan, birlikte çekilen fotoğraflarını da profillerinden kaldırdı. Çiftin aşklarını noktaladıkları söyleniyor. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı, Mayıs ayında nikah masasına oturduğu Mısırlı iş insanı Mido ile geçtiğimiz günlerde tek celsede boşanmıştı. Survivor başlar başlamaz soluğu Dominik'te alan Şeyma Subaşı, şimdi de Acun Ilıcalı'yı öven paylaşımlarıyla gündemde. Subaşı, büyük ve başarılı bir yapım ekibi, 6 farklı ülke için Survivor TV şovunu çekiyor. 13 yıldan fazladır Dominik Cumhuriyeti, bu arada bahsettiğim başarı hikayesi Melisa'nın babası hakkında, sözlerini paylaştı. Güzelliğiyle adından söz ettiren oyuncu Hande Erçel, kendi hakkında samimi itiraflarda bulundu. Aldığı kararlar konusunda sert davrandığına değinen Erçel, çok kırıldığımda gözümü kırpmam giderim. Benden ne kaybettireceğini düşünmeden giderim, net bitirişlerim vardır her konuda şeklinde konuştu. Bu cümleleri sosyal medya kullanıcıları Hakan Sabancı'ya gözdağı şeklinde yorumladı. İlişkilerine ikinci bir şans vererek yıllar sonra tekrar aşk yaşamaya başlayan şarkıcı Sinan Akçıl ve oyuncu Müjde Uzman yine ayrılık kararı aldı. Uzman ve Akçıl, sosyal medyadan birbirlerini takip etmeyi de bıraktı. Ayrılmadan önce sık sık bir araya gelen ikiliden Uzman, uzun süredir hayalini kurduğu şarkıcılık hayalini gerçekleştirmek üzereydi. Ancak ikilinin arkadaşlığı birdenbire sona erince şarkı projesi de rafa kalktı.